Anaokulu kreş seçiminde anne babaların dikkat etmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. üç altı yaş dönemi çocukların zihinsel, duygusal, sosyal gelişimleri açısından önemli dönemlerdir. Çocuklar gelişen, gelişimlerinin bir özelliği olarak e, sosyalleşmek, yaşıtlarıyla bir arada olmak, e, diğer çocukları tanımak, bir arada olma ihtiyacı hissederler. E, yuvalar çocukların bu ihtiyaçlarını karşılamak açısından paylaşma, bir arada olma, birlikte hareket etme, e, oyun oynama gibi ihtiyaçlarını karşılamalar açısından yuvalar önemli yer teşkil eder. Toplumsallaşmaya ilk adım attığı dönemlerdir çocuklar için yuvalar. E, bu gibi nedenlerle anaokulları e, çocukların bedensel, zihinsel, duygusal, sosyal ve dil gelişimlerini e, destekleyici programlar oluşturmaları gerekmektedir. E, ve bu programları uygun koşullarda sunmaları gerekmektedir. E, bu programın içerikleri çocukların ilgilerini çekici nitelikte olmalıdır. E, çocukların var olan ilgi ve yeteneklerini geliştirmeleri açısından e, değişik aktivitelerin sunulması gerekmektedir. E, çocukların yaşlarına uygun gerekli e, kavramları, el becerileri, e, sosyal becerileri destekleyici öğrenmeleri evden çok yuva ortamında mümkün olmaktadır. E, bu yüzden tüm bu programların uygulanması sürecinde yuva personelinin eğitimli ve deneyimli olması yuva seçiminde önemli noktalardan biridir. Ee, anaokulunda daimi bir pedagog olması ya da çocuk gelişimi alanında uzman bir e, psikoloğun bulunması anaokulu seçiminde aslında en önemli birinci koşul olarak sayabiliriz. E, ailelerin çocukların eğitimi, gelişimi ve uygun disiplin yöntemleri e, konusunda yönlendirilmeleri ve desteklenmeleri önemlidir. Bu nedenle de yuva personelinin pedagoji eğitimi e, almış olması da büyük önem taşır. E, fiziksel ortam, e, temizlik zaten ailelerin en başta dikkat edebildikleri özellikler arasındadır. Bunlara da çok dikkat etmek tabii ki gerekir. E, yuvayı e, çocuğu başlatmadan önce mutlaka gezmeleri önerilmektedir. E, varsa kafalarına takılan soru işaretleri mutlaka yuva personeli ya da yuva idarecisine sorulması, kafalarına takılan soru işaretlerini gidermeleri açısından önemlidir. Ee, tabii ki güvenlik çok önemlidir. E, merdivenlerin ne kadar korunaklı olduğu, pencerelerin ne kadar korunaklı olduğu, e, çocukların bahçe ya da o serbest oyun zamanlarında ne kadar yeterli personel onlara e, bakmaktadır, riayet etmektedir. Bunlar e, iyi gözlenmelidir. Ee, önemli bir konuda sınıf mevcududur. üç yaş civarında on on iki sınıf mevcudu normaldir. Eğer bu sayının üstüne çıkılması gerektiği zamanlarda mutlaka destek bir yardımcı öğretmen ya da bir yardımcı abla eşliğinde olması önemlidir. beş altı yaş ya da dört beş altı yaş grubunda daha fazla bu sayının üstüne çıkılabilir.
Diğer bir önemli husus da çocukların yaşlarına uygun gruplandırılmış olmasıdır. Ayrıca anaokulu personelinin, öğretmenlerin, eğitimcilerin güler yüzlü, coşkulu, enerjik, bakımlı, temiz, diksiyonuna dikkat etmesi gerekmektedir. Ses tonuna, çocukla olan temasına çok dikkat etmesi gerekmektedir. Çünkü çocuk için eğitimci aileden sonra gelen en iyi modeli oluşturmaktadır. Anaokulu seçiminde seçilen yuvanın ya da kreşin işe ya da eve yakın olması da önemli hususlar arasındadır.